15 Temmuz gecesi büyük bedel ödeyen milletimiz batı tarafından insafsız eleştirilere, haksız ithamlara muhatap oldu. Demokrasiye sahip çıkan bu millet taltif edilmek yerine adeta cezalandırılmaya çalışıldı. Bu çifte standartlı iki yüzlü tutum halen devam ediyor. Türkiye'ye yönelik Algı operasyonları azalmak yerine artıyor. Yarın Avrupa Parlamentosu'nda bir toplantı olacak. Ve Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik müzakereleri için oylama yapacaklarmış. Peşinen ifade etmek isterim ki şu anda buradan söylüyorum. Ekranları başında izleyen tüm dünyaya sesleniyorum. Sonuç ne çıkarsa çıksın bu oylamanın bizim nezdimizde hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. 15 Temmuz gecesi demokrasi ve istiklali için canlarını ortaya koymuş bir milletin iradesini hiçbir terazi tartamaz. Bu ülkenin İstiklal ve istikbal mücadelesi orada ellerin havaya kalkıp inmesiyle kesintiye uğrayacak değil.